Sıfır atık deyip geçme.
Irmaklara çöp atıp gitme.
Faydan olsun aydınlık geleceğine.
Ol, örnek ol, geleceğini yakma. Rastgele atıkları çöp kutusuna atma. Ayrıştır, dönüşenleri yenilensin doğa.
Tertemiz olsun soluduğun hava, ısıtsın içini duru bir dünya. Kanat çırpsın martılar berrak sulara.
Bilinçlenelim atık konusunda, işe yarar atıklar çöp değil. Sonuçta rahat bir yaşam için haydi durma.
Atma, topla, biriktir, kullan.
Dönüştür materyali sen de kazan.
Işık tut, temizlensin dünya.
Materyalini tasarla, gerçekleşsin rüya.
Bir ile başlar, bir ile devam eder hayaller.
İlmek ilmek işlenir atık malzeme.
Nasıl ayrıştıracağını bilelim malzemeleri.
Materyaller çıkar içinden.
Atma, ayrıştır, doğaya geri kazandır.
Topla dönüştürülebilen her şeyi
eğer sen de verirsen çevreye değer.
Renk renk açar çiçekler, hep sana gülümser.
Yararlı oldu dünyaya, adım adım tasarladık, listeledik yapacaklarımızı.